Ne yaptın sen Melisa?
Asıl sen ne yaptın lan? Asıl sen ne yaptın?
Orhan sakin ol. Sakin ol.
Cennetle işim bitti. Sıra Melisa'ya mı geldi şimdi ha?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Haddini bil, ne biçim konuşuyorsun sen? Bir de zeytinyağı gibi üste mi çıkıyorsun lan? Alçak herif!
Defol git evimden hemen. Çık hadi çık.
Hadi gönder. Göndersene.
Yeter ya!
Sen sakın karışayım deme. Aşağılıksın lan sen. Anlıyor musun beni, aşağılıksın? Yeter! Yeter! Yeter!
Durun amca dur. Selim durun. Ne yapıyorsunuz? Durun. Durun amca. Dur. Amca dur. Selim dur amca. Durun. Ne yapıyorsunuz?
Ya Nilgün, Selim'le ben ayrı konuşayım. Beni kırmaz biliyorsun. Sen burada bekle, tamam mı?
İmdat! Yardım edin! İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin!
Selim.
İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin!
Selim.
Amca dur! Amca bırak! Bırak! Dur öldüreceksin bırak! Amca bırak! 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 Bırak!
Bırak! Seni öldürürüm.
Nilgün yapma!
Öldürürüm.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bırak.
Defol git! Orhan çık! Oğlum. Oğlum. Tamam oğlum. Hiçbir şey yok. Korkma tamam. Bakma öyle aval aval. Git bir şeyler getir, kanıyor. Tamam annem. Otur şuraya.
Yok bir şey tamam.
Sana şuraya otur dedim. Otur Selim. Bakayım. Tamam. Anneciğim tamam, yok bir şey. Tamam.
İyi oldu aslında bu ya. İyi oldu. Selim Efendi kendi eliyle kazmış oldu kuyusunu. Alo. Abi sana atacağım konuma hemen gelmen lazım. Soru sorma abi. Acele et.